Ayla! Ayla! Kızım niye uyandırmadın beni?
Ben seninle konuşmuyorum. Konuşmadığım birisini nasıl uyandırayım? Ayrıca uyandırdım. Sen geri uyudun.
Ya ben uyuyakalmışım. Serkan Bey burada mı?
Yok Rıza abi, çabuk ol.
Size de kolay gelsin size. Ho ho ho! İyi seyirler. İyi seyirler herkes.
Kolay gelsin.
Sağ olun Serkan Bey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi seyirler olsun. Ho ho ho.
Çocuklar geçin de Noel Baba'yla resminizi çekeyim.
Hadi bakalım. Hoş geldin. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Ne çekiyorsun sakalıma? Ne yavşakça bir hareket ya?
Ne biçim konuşuyorsunuz beyefendi?
Ya affedersiniz ben ho ho diyeyim de gelsin barışalım. Ben ho ho dersin.
Siz leş gibi alkol kokuyorsunuz ya. Pardon. Kim buranın sorumlusu acaba?
Buyurun benim.
Kapıdaki rezalet nedir beyefendi?
Hayırdır beyefendi?
Adam leş gibi alkol kokuyor, ayrıca çocuğuma küfür etti.
Alkol mü kokuyor?
Daha ne olsun yani?
Beyefendi, özür dileriz gerçekten çok.
Özür mü dilersiniz? Bunu sadece söyleyeceğiniz bu muydu?
Beyefendi hadi
Ne güldün?
Hayatımda ilk defa alkollü bir Noel Baba gördüm de, affedersin.
3 senedir ağzıma koymadıydım biliyor musun? Terk etmiştim. Bozuyor beni çünkü. İşte. Çocuğa da küfürlü konuştum doğru. Hiç Noel Baba'ya yakışacak hareket mi ya?
Ama işte o da bir aniden sakalımı çekince haylaz. Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Güle güle Rıza abi. Güle güle abi.
Kovulmuşsun abicim, ne parası ya? Nuri abi hayatta ödemez sana onu. Disiplin suçu işlemişsin sen. Firmadan da kirlettin Rıza abi. Sen dua et, biz seni mahkemeye vermiyoruz.
E şimdi o kadar gün çalıştım ben alamayacak mıyım parayı?
Anlatamıyorum. Abicim gitti o, unut onu sen. Alamayacaksın onu.
E ama o kadar saat ayakta durdum ben ya.
Alkolü de ayakta aldınız o zaman Rıza abi. <laughs> Kokteyl şeklinde. <laughs> Ya Rıza abi Allah aşkına Noel Baba hiç sarhoş olur mu? Gözünü seveyim ya. Senin yerine şimdi yeni adam göndereceğim. Bir ton iş.
Rıza abi, bence sen git konuş, özür filan dile, yeniden işe alsınlar.
Nihat, gel bakayım buraya.
Geldim abi.
Demek özür dile diyorsun ha?
E yazıktır, yanmasın para.
Sağ ol Tayfun.
Necati ben abi.
Pardon Necati.